Benim bir müvekkilimin davasında, İlhan Doğan isimli müvekkilimin davasındaki cezaevine girdiğinde oğlu 6 aylık, bugün 17 yaşında bu çocuk. Bugün belki bu çocuk yarın askere gidecek, belki bu ülke için şehit olacak. Ama bu çocuğun babası cezaevinde ve o kadar hazin ki İlhan Doğan'ı müebbet hapse mahkum eden kişi birçok 28 Şubat mağdurunun yaşadığı sıkıntı, yaşadığı ironi gibi yan hücresinde yatıyor. Cihat Özbolat yayınladığı mektupta şunu söylüyor. Merhaba diye bir ses duydum diyor. Ben de merhaba hoş geldin dedim diyor. Ses tanıdık. Kendisine müebbet veren hakimin sesi. Yani ifade edebiliyor muyum? Diyorsunuz ki bu adam hukuk içinde değil, hukuk dışındaki harici bir unsurdan. Yani Fethullahçı terör örgütünün iradesi doğrultusunda karar verdi. Meslekten ihraç ediyorsunuz. CMK 311'de çok açık bir madde var. Hakimin kendi kusuru ile sanığın beraat edecekken cezalandırması, daha az ceza alacakken daha fazla cezaya hükmetmesi durumunda kusurunun olması. Terörist. Bundan büyük kusur mu olur?
Evet.
Bu insanlar bugün hala neden cezaevinde? Çok basit.